Fişekler patlıyor, güneş tutuk, hilal berrak. Dağ taş can evinden, tekbir tekbir çağlayarak. Sultanım, seni uğurlar bu ebedi bayrak. Sen ki Kevser'i namluyla içtin ırmak ırmak. Sen bir köprü, düştün de geçit verdi uçurum. Alkanlar içinde, boyuna kurban olduğum. Şehidim, ruhum, melekler katında alptuğ. Al beni, al beni nur yüzün, gök alnın boyadığı, al beni. Cennet tanıdığım bağrındaki al beni. Öcüm sorayım da şehidim, al beni. Uçtu bulut yeleli yiğidim gökten emin. Kanından tapusuyla ocağımdır bu zemin. Yemin dövüşte secdeye kırılan kalemin, silahın, bayrağın, Kur'an'ın üstüne yemin. Cephanem hatıramdır. Gece, gün, yudum yudum. Sen gayret pınarım, suyuna kurban olduğum. Şehidim, ruhum, melekler katında alptuğum. Yüreğim kor, yüreğim pir yandı. Bir daha sönmez kor yüreğim. Kim demiş haini canda kor yüreğim? Yedi kat yerin dibine kor yüreğim. Gördüğüm tabut mu? Köy ufkunda, seher vakti. Tabut değil, yıldız yıldız mahyam yola çıktı. Dağ dağ omuzlarda geliyor ecelin tahtı. Semalar kıskanır ey makber sendeki bahtı. Sabrımda vurulan iç içe bin kere mazlum. Varını vakfetmiş, huyuna kurban olduğum. Şehidim, ruhum, melekler katında alptuğ. Özümün özü bu girdapta kanayan. Sen asıl yar için akmayan, kanayan. O yar özü kim bakar bu kana yan? Özüm özüm kanayan, müjde ey toprak. Tuğbadır bu fidan, bu civan. Şehidim ölümsüz, fani gönüllerde divan.
On binler, yüz binler göz göz, saf saf hakka revan. Diyet alacağız billah, topyekün bir cihan. Ölmedin sen, bir oluştur, bu bir şanlı doğum. Kütüğü göklerde, soyuna kurban olduğum. Şehidim, ruhum, melekler katında alptuğum. İşte namazındayım, İşte veda bayramı. Sundular bu mercan sükutta sonsuz meramı. Gayrı rahatta buldum canıma ilk haramı. Yalnız senin rütbene hasret sarar yaramı. Kalmayacak gümüş hilal okçusundan mahrum. Kalmayacak gümüş hilal okçusundan mahrum. Irz diye devraldık yayına kurban olduğum. Şehidim, ruhum, melekler katında alptuğ.